Gemideki yemekler, benim kuzenlerim denizcilik okudu. Onlar hep şunu söylerlerdi. Gemide yemeğin iyi olması gerekir. Çünkü hani başka hiçbir <laughs> keyif aldığınız şey yok. Neticede şimdi internet gelişti, yani her yerden ulaşılabiliyor pek çok şeye. Ama yine de yemekler çok önemli. Gemide nasıldı gemi yemekleri?
Gemide yemekler inanılmazdı ve söylediğiniz %100 doğru. Çünkü gün sonunda inanılmaz koordine edilmiş rutin bir hayat var.
Evet.
Sabah uyanılış zamanı belli, öğle yemeği belli, akşam yemeği belli, dinlenme saatleri belli ve gerçekten o yıllarca yapılmış, yıllarca gelişmiş olan bir sektör olduğu için her şey çok iyi optimize edilmiş durumda. Yani bir geminin, yani şöyle söyleyebilirim, bu kadar büyük bir structure'ın, bu kadar koşulları belli olmayan bir ortamla yolculuk yaparken her şeyin bu kadar düzenli olması inanılacak gibi değil. Belki benim hayatımda gördüğüm en koordine olmuş sektörlerden birisi diyebilirim.
Evet.
Yani inanılmaz bir düzen var. O düzenin içerisinde bu düzenin kurulmasının çok büyük sebeplerinden birisi de zaten anlayabiliyorsunuz, insana olan saygı, değer ve onların güvenliği.
Evet.
Ama ister istemez bu kadar strict bir yapı içerisinde insan excitement'ı, o hayatın pürüzleri çok fazla egale edildiği için yemek gibi bir şey çok büyük bir önem kazanıyor.
Çok.
Yani o sizin gün sonunda gerek öğle yemeği gerek akşam yemeği olsun sürekli baktığınız, sürekli heyecanla beklediğiniz bir aktivite oluyor. Yemekler inanılmaz güzeldi. Zaten bizi kırmadıkları gibi bize bir gece döner bile yaptılar.
Wow.
Yani daha zaten bu ekip ne yapsın diyeyim.
<laughs> Evet.
O açıdan yemekler çok güzeldi. Bir de zaten Amerika'da yaşayan bir Türk olarak Türk yemeklerine karşı sürekli bir özlem, sürekli bir heyecan duyuyoruz. O da bizim için tatlı bir aslında böyle bir tecrübe oldu diyebilirim. Yani her gün Türk yemeği yapıp bir Türk gemisinde böyle büyük bir global proje çekmek çok farklı bir psikolojiydi aslında.